Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbeti lil muttaqin ve la udvane illa ala zalimin. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Bi bereketil Kur'anil azim. Bi bereketil Kur'anil azim. Bi bereketi hatmil Kur'anil azim. Varda anna ya kerim. Vağfir lena zunubena bi fadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Biz senin misafirin olarak buraya geldik. Kabe'ne geldik ya Rabbi. Senin evine geldik ya Rabbi. Zemzemini içtik ya Rabbi. Tavafımızı yaptık ya Rabbi. Safa Merve yaptık ya Rabbi. İbadetlerimizi boşa çıkarma ya Rabbi. İbadetlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Bizleri gıybetten koru ya Rabbi. Dilimizi yalandan koru ya Rabbi. İftiradan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Bizi tertemiz bir şekilde ya Rabbi cennetlik eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Sen affedicisin, affı seversin. Bizleri affeyle ya Rabbi. Bizler insanız. Bizler şaşarız, beşeriz ya Rabbi. Bizleri affet ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Buraya geldiğimiz dakikadan gidene kadar ya Rabbi, bizleri hep ibadetkar insanlardan eyle. Bundan sonraki hayatımızda hayırlı dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ne duamız varsa hepsini dualarını kabul eyle ya Rabbi. İçimizde kimin ne derdi varsa dertlere derman ol ya Rabbi. Sağlığına şifa ver ya Rabbi. Borçlara edalarını nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Ekremel Ekremin. Oradan, buradan, Danimarka'dan, İsveç'ten, memleketten gerek telefonlarla gerek söyleyerek bize hatim veren, tevhid veren, Yasin-i Şerif veren bütün herkesin bu emanetlerini Kabe-i Muazzama'da hediye ediyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbi. Peygamberimize hediye edilsen kabul eyle ya Rabbi. Bütün peygamberlerin ruhunu gönderirsen kabul eyle ya Rabbi. Hasreten buradaki cemaatimizin de ölmüşlerinden anne, baba, kardeş, hala, teyze ne varsa onların ruhlarını hepsini kabul eyle ya Rabbi. Kim kime gönderiyorsa kabul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Evlatlarımızı Kabe ehli eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı zemzem ehli ya Rabbi. Ya Rabbi, gençlerimizi Kur'an ehli eyle ya Rabbi. Onlara Peygamberimizin ahlakını ver. Hazreti Ebu Bekir'in ahlakını ver. Hazreti Ömer'in, Osman Ali'nin ahlakını ver ya Rabbi. Onları şaşırtma ya Rabbi. Onları şaşırtma ya Rabbi.
Amin.
Hayırlı evlatlarını ya Rabbi. Ya Rabbi, güzel vatanımızı, milletimizi, memleketimizi, bayrağımızı gözle görünmez kazalardan, belalardan, depremlerden, savaşlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Filistin'e yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Filistin'e yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Kimin ne derdi varsa derman ol ya Rabbi.
Amin.
Kimin gönlü Buraya getirmeyi nasip eyle ya Rabbi. Son nefese böyle kelime şehadet ki.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
İman ile, Kur'an ile çene kapamayı cümle nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, veda tavafı diye bir şey yoktur. Biz Kabe'ye veda etmiyoruz ya Rabbi. Sadece müsaade almaya geldik. Ya Rabbi, Kabe'nin şefaatini bize nail eyle ya Rabbi. Hacer-ül Esved'in kayıtlarını bizi geçir ya Rabbi. Sırat-ı müstakime bizi dahil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, dünyamıza iyilik, iyilik ver. Ahirette bize iyilik ver. Bizi cennetlik eyle ya Rabbi. Annelerimizi, babalarımızı, atalarımızı affı mağfiret eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.